Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese Ramazan iyi gidiyordur inşallah. Antalya'dan olmaz oldu. Hani herkesin Antalya'nın çok eskileri bilir. Babata yapacağım arkadaşlar. Önceden de vermiştim. Bugün cevizlisini yapacağım. Bol susamlı, tağınlı, ondan sonra tarçınlı bir güzel bir kek gibi bu. Ama mısır unlu. Şahane oluyor. Herkes beğenerek yapar ve yer inşallah ki tadı damağınızda kalacağına yüzde yüz eminim. Arkadaşlar Ramazan'da bizim burada on sekiz diye bir poğaça var. Reklam gibi olmasın ama öyle. Tereyağı ve tereyağsızı satıyorlar. Böyle küçük küçük yuvarlak bir yağlı kağıdın üstünde. Üstünde de susamla e, fıstık olur. Yer fıstığı. E, ona benzer ama o mayalıdan yapılıyor. Bizimki de bu kek cinsinden evde yapacağımız için daha bu da güzel oluyor. O da güzel ama onun tarifi saklı, gizli yapan yok. Vermiyorlar. Ne kadar yan kuruluşlarını yapsak da illa onların tarifi olmuyor arkadaşlar. Onun için onun hiç strese girmeye gerek yok. Bunu yapıyoruz. Bu daha güzel oluyor. Hem de hiç bayatlamıyor. Mükemmel bir lezzet oluyor. Şimdi tarife geçelim. Evet arkadaşlar, dört tane yumurta. Eğer küçük yapacaksanız üç tane yumurta da koyabilirsiniz. Ben bunu oda sıcaklığında arkadaşlar dört beş saat oldu vallahi çıkaralı. Başka işlerim vardı. Bugün benim pazar da var. Oydu bu da derken vakit geçiyor. Akşam çay saatlerinin yanında Ramazan'da çok güzel oluyor arkadaşlar. Muhakkak denemeniz lazım. Seveceğinize yüzde yüz eminim, garantiyim. Önceden de vermiştim. O zaman daha çok yeniydim. Belki seyretmeyenler oldu diyerekten Antalya'nın babatası mısır unuyla yapılan güzel bir tarçınlı kek ve bugün cevizli yapacağım. Şöyle dört tane yumurtayı kırdım arkadaşlar. Bunu karıştırıyorum. dört tane yumurtayı iyice çırptım arkadaşlar. Benim e, gezen tavuk olduğu için köy yumurtası bayağı bir sarı oldu. İçine bir buçuk bardak su bardağıyla klasik şeker. Biraz daha şekerli severseniz iki bardak koyun. Benim borcamım büyük bugün. yirmi dört santimden fazla, bu otuz santimlik falan herhalde. Onun dolusu yapacağım arkadaşlar. Yumurtayla şekeri şöyle çok güzel bir kıvamda getirdik arkadaşlar. Bakın güzelliğine. Krem şanti gibi oldu. İyice çırpmanız lazım. İyice çırpın. Şimdi bunun içine bir su bardağı klasik sıvı yağ. Bir su bardağı klasik sıvı yağ. Bu arada sıvı yağımı tepsime de koyayım şöyle iki yemek kaşığı kadar. Onu da yağlayacağız. Ne kadar da çıkarsak bir eksik çıkıyor arkadaşlar. Bir su bardağı süt. Hepsi aynı ölçüde arkadaşlar. Bir su bardağı tahin. Normal beyaz tahin, yanık tahin değil.
Bizim buranın tağını çok meşhurdur arkadaşlar. Bir de marka var Antalya'ya özgü. Hep ben oradan alırım bu tağınımı. Bunun çok güzel oluyor. Piyaz falan. Böyle pastalarda rahatlıkla kullanabiliyoruz. dört yumurta, bir buçuk bardak şekerle güzelce çırptıktan sonra bir bardak sıvı yağ, bir bardak süt, bir bardak dolu dolu tahin koyduk. Bir bardak da ceviz arkadaşlar. Bu tercihe bağlı ama mükemmel oluyor. Bir bardak da dövülmüş ceviz. Şöyle bunu bir çırpıştıralım şöyle. Bu ölçüye göre arkadaşlar mısır ununu şimdi tazecik aldım vallahi, şeyden bir amca var benim dede dediğim, yumurta satar, böyle unlar satar taze taze. Bir buçuk bardak mısır unu. Tahin ve işte özelliği bu kek olması için babata, Antalya'nın meşhur babatası. Çoğu Antalyalılar veya dışarıdan gelenler nereden çıktı diyorlar. Ama çıkmış işte, Antalya'nın meşhuru bu. Bir buçuk bardak mısır unu koyduktan sonra bir buçuk bardaktan normal pasta, normal evinizde ne un varsa onu koyuyoruz arkadaşlar. Unlarımın üstüne iki tane kabartma tozu. Zaten ben tarifte yazacağım. İnanın akşamları çay saatinde bunu yapıp yiyin. Çok güzel oluyor. İki tane kabartma tozu. Çünkü kalıbımız büyük. Bir tane de vanilya. Bir tane de vanilya. Hepsini en son ben unun üstüne koyarım arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir de püf noktası, olmazsa olmazı tarçın arkadaşlar. Tok tutması için ve e, acıkmamanız için tarçın akşamları biliyorsunuz tarçın çok önemli. Kilo için de önemli, yemek için de önemli. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar, yani bir çay kaşığı diyelim tarçın. Seviyorsanız biraz daha fazla koyabilirsiniz. Fazla da koyarsanız acı olur. Yarım tatlı kaşığı yani bir çay kaşığı yeterli. Onu da koyduktan sonra şöyle güzelce çırpalım. İyice karıştırın arkadaşlar. İyice karışmazsa olmaz. Mısır unu, tarçın, ceviz, unumuz hepsi karışsın. Süt, yağ hepsi karışsın. Şöyle mikserlere döndüre döndüre yapın. Ama önemli olan önce şekerle yumurtanın iyi çırpılması arkadaşlar. Hani en önemlisi yumurtayla şekeri iyi çırptınız mı güzel olur. Şimdi iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Bu arada fırınımı açıyorum. Fanlı fırın. yüz seksen derecede kek ayarı pişiren her fırın olur arkadaşlar. Ama ısıtılmış fırın olacak. Şöyle tepsimi güzelce yağlıyorum.
Her yerini yağlayın. Arkadaşlar dün attığım börek mükemmel oldu. Hele zepseli böreğim var ya. Zaten ben patlıcanlı çok severdim. Dün Seher'in tarifiyle de kabak da koyduk ya, soğan, biber, kapya biber. Gerçekten mükemmel oldu. O börekten hazır yufkadan bile yapabilirsiniz. İnanın inanılmaz lezzetli oldu. Belki kaçıranlar vardır ama o böreği yapmanız lazım. Çünkü ıspanaklı her zaman yaptığınız börek peynirli. Ama o zepseli börek çok güzel oldu. Hazır yufkadan da yapabilirsiniz. Çok güzel bir iş. Hani birbirine çok uyumlu oldu. Karabiberle, pul biberle de mükemmel ötesi oldu. Yani ona ben on numara beş yıldız verdim. Şimdi kardığımız kekimizi döküyoruz. Kek kıvamında, kek cinsinden ama bunun adı babata. Antalya'nın meşhur babatası. İnanılmaz bir lezzetli, inanılmaz çok güzel oluyor. Benim bir Giritli arkadaşım var Fatoş. Orada, buradan da selamlar olsun ona. Çok sık yapar. Ve hep deriz ki sen yaptığını bildiğimiz her şeyi güzel yaparsın. Onu yap, ondan yiyelim. Böyle keki döktükten sonra arkadaşlar şöyle hiçbir şeye telef etmeden, yabana gitmeden, olmazsa olmazı üstüne de susam. Bol susam. Bir özelliği de bu susam. Yani bolca dökün. Bütün her yerlerine dökün. Çok güzel oluyor. Ben normal evde en, ev anne aman <laughs> diyemedim. Anne keki yaptığımda da susam dökerim. Çok güzel olur. Susama kek yaşıyor ama bu babata yağı bir tağın olduğu için zaten susamdan yapılıyor. Tayin de çok güzel oluyor. Şöyle bolca dolu dolu koyduk. Şimdi fırın ısınsın arkadaşlar. Geliyoruz. Evet, fırınımız ısındı. yüz seksen derecede fanlıda kekimizi koyuyoruz arkadaşlar. Artık yüz seksen derecede pişecek bu. Arkadaşlar çatal batırdık. Pişmiş. Şöyle siz de bu güzelce kızarması lazım. İnanın kıpkırmızı her yeri o kadar güzel kızardı ki. Şöyle bizim şeyimiz de şey kıpkırmızı yani. Kekim kıpkırmızı. Şöyle göster annem. İnanın bakın çok kırmızı. Çatal da batırdım ya da bıçak batırın. Ee, çatalınıza gelmemesi lazım. Kekimiz pişti arkadaşlar. Doku testi yapacağım ama birazcık soğuması lazım. Bir on beş yirmi dakika bekleyelim arkadaşlar. Şöyle ucundan arkadaşlar keselim. O kadar nazik bir kek ki bu. Çok dikkatli kesmemiz lazım. Çok naziktir. Hani çok güzel ama bayıla bayıla yiyeceksiniz. İnanın bana. Şunu aldım ama ben de küçük kestim nedense.
Bizim ev hali, hele Yusuf Eren şimdi çekim yapan oğlum bu keke bayılır. Bu kek o kadar böyle var ya, kum gibi tane tane olur arkadaşlar. Bakın yumuşacık böyle kum gibi dökülür bu. İçinde mısır unu var ya. Tarçın mis gibi kokuyor. Hakkınızı helal edin. Gerçekten bu keki denemenizi istiyorum ve yemenizi istiyorum. Mükemmel değişik bir kek. Tahinli, cevizli, tarçınlı, mükemmel ötesi. Bakın ne kadar kızarık. Çok kızarık kekim. İnanın mükemmel bir kek oluyor. Bol bol yapın. Ramazan'da yiyin. Bayatlamaz. Çok güzel olur. Arkadaşlar bakın şunun güzelliğine, mükemmelliğine. Yusuf Eren de Allah o kadar nazik ki bu kek. Böyle tane tane dökülür kum gibi, yerken çok dikkat etmeniz lazım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ramazan'da bu keki yapıp yapıp yiyin. Normalde de yiyin canım da <laughs> Ramazan'da çok güzel oluyor. Çayın yanında e, iftardan sonra diyemedim de. Yapıp yapıp yiyin arkadaşlar. E, cevizli mükemmel, tarçınlı mükemmel, her şeysi mükemmel arkadaşlar. Kendime beş, on numara beş yıldız veriyorum. Abone olmayanlardan aboneliğini, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkes kendine iyi baksın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.